Herkese merhabalar, Teteoka Games hoş geldiniz. Ben Doğukan. İkinci bir deneme yapıyorum. Bu sefer böyle bir eğim, böyle bir eğim veriyorum ki topraklarımızın çoğunu kaybetmeyelim gibi. Hızlıca size gösterirken geri çekilme hattını oluşturacağım. Tabii umarım geri çekilebiliriz tabii ki. Orası önemli bir detay. Bu Ağustos Sultanlıymış arkadaşlar. Şöyle ki eğer ki burası isyan çıkınca direktmen saldıracağım geri ben bunları. Yani şuraya almam gerekiyor. Çünkü şöyle bunların burada bir hub'ı var. O hub'ı alırsak kendimize bayağı bir avantaj sağlayacağımızı düşünüyorum. Go. Aha aldık. Dur dur şimdi. Şöyle fall back line. Ha, oraya bir destek gidebiliriz aslında. Aa, fabrika mı geldi bize? Aa, çok iyi oldu. Çünkü niye buradaki fabrika aldık değil mi? Verimli. Gayet verimli. Yani bu savaşı kaybedeceğiz mi acaba? Yani bakalım. Tamam. Şöyle yapalım, şöyle yapalım, şöyle yapalım. Geriye alalım. Tamam. Komple cephe geriye alalım. Abicim sizi salmıyorlar mı ya? Tamam. Şu division'ı alalım. Buradan fallback line çekelim şuraya. Şöyle çekeceğiz. Oo, çok kare oluyor burada da. Yok bir dakika. Yanlış orada çektik. Kusura bakmayın arkadaşlar. Skandal. Resmen skandal. Skandal değil, skandal. Bunun artı bir şey var. Hendek kazma olayı var. Bize bonus verecek buradan. Böyle almak gerekiyor burasında. Go. Vallahi bütün birlikleri oraya gömdük aptal gibi ya. Neyse. Sonuç olarak fok balıkları çok yalnız değil artık. Artık biz varız balık olarak. Evet. Tamam.
Tamam, çok iyi. Çok çok iyi. Afiyet olsun. Tamam. Arkadaşlar oradaki bölge işe yarayacak herhalde. Eğer ki bu da yaramaz çünkü yarranamadım yavrum yarranamadım gibi oluyoruz. Bu ne be? Dağ. Tepeler. Dağ. Ya şimdi şöyle olduğundan sıkıntı yok ama burada direkt şu aradan vurabildiği için bizim sıkıntımız burası arkadaşlar. Buraya bir geliş yapalım bakalım. Bak mesela burası dağ, tamam mı? Dağ ve nehir. Burada sıkıntımız kalmıyor bizim. Tabii ki uçak uçak hak getire. Tamam, çok güzeldi. Şimdi şunu basıyoruz hızlıca. Buradan da %10 savunmaya basarsak işimize yarayacağını umut ediyorum bakalım. Türkiye boğazları tabii yapsın. Yapsın. En iyisi Türkiye'nin boğazları yapması zaten. Yani bayağı bir kayıp veriyoruz. Bu taktik de işe yaramadı. Aslında buradan değil de yine böyle çekebiliriz bir önceki gibi. Adamların şu an buradaki hub'ı burada sadece, tamam mı? Bir bağlaması yok. Yani öyle bir olay. O zaman şöyle yapalım. Bunu çekelim. Biz bu hattı silelim. Tamam. Yeni bir hat oluşturalım. Diyelim ki ha buradan buraya. Şöyle yapalım. Tamam. Ta buradan buraya. Yapacak bir şey yok. Öyle deneyeceğiz. Şansımızı öyle deneyeceğiz. İspanya İç Savaşı. Evet, çok dayandık. Mükemmel. En iyi biz dayanıyoruz. Anam anam anam. Çok yedik. Yani evet, oraya bir destek. Oraya 3 bölük savunsa. Evet. Ya bir dura dura sağlayabilir. Bak bir dura dur sağlayabilse gerek sorun kalmayacak. Ama dura dur sağlayamıyoruz. Anladınız mı? Hani? Yani bir dura dura alsak, bir defansif korusak biter bizim için de koruyamıyoruz daha o kadar. Yani o popomuza gelmedi o kadar.
Vallahi adam şöyle bir şey yapıyorum. Tamam mı? Bunu da siliyorum. Bunu da siliyorum. Yani for the king. Yani. Yani evet böyle yapacağız abi. Bir division, bir division. Tamam. Ya böyle bir saçmalık yani. Tamam başka bir bok, bir bok, bir halt yok burada başka. Olmaz mı? Yani, hakka. Kakali, kakali, kakaya. Kaka, kakali, kakali, kakaya. Kaka, kaka. Böyle bir şey. Öyle düşün. Ama olay şu. Bunlar nereden hap sıkıntısı alıyor? Hap buff'ı alıyor. Buradan yani. Bak bunlar ölüyor. Buradakiler ölmüyor. Niye ölmüyorlar buradakiler? İngilizlere falan var burada diyeceğim. Yok. Tam şurada var yani. Bir savunma hattını oluşturabilir yeter bizim için. Şuralarda lazım. Ya burayı satacağız biz büyük ihtimalle. Ben burayı satmak istemiyorum. Buraya geçelim derdindeyim. Hani burayı savunalım ki hani bir karemiz daha avantajımız olsun elimizde diye düşünüyorum. Tamam. Geldi gel şöyle, tamam mı? Şunu sil. Bunu sil. Buradan buraya lak diye şöyle bir savunma hattı koy. Tamam. Yok yok siz böyle kalın. Tamam. Aman ha, salla her şeyi. Etiyopya gel buraya. Milletçe savaşalım. Her mutlu sonu yakıştıralım kendimize. Şimdi biraz da günün geçince şey olacak. Aa, buradan defansif gelecek diyeceğim. Oldu. Okey tamam. %5 defans geldi. Şükür olsun Rabbime. %5. Şimdi buradan bir support ekipmanı bassam bir boka yarayacak mı yaramayacak mı onu bilmiyorum. Basacağız herhalde. Aa, piyade böyle savunması %15 olaya var. Lak diye bununla basıyorum ki bir artımız olsun diye. Birazcık artımız olacak gibi inşallah. Amin. Yani inşallah. Yani bu konuyu çıkarmayacağım da ölüyoruz ya.
Arkadaşlar yani 13 tane division birliğimiz var ha. Ne yapıyorsunuz ya? Kendinize gelin. Anlıyorum, tamam asker basacağız da. Tüfek basacağız da bu kadar da tüfeksizlik yani. Tüfeksizlik özlemi de dizi filmi çekeceğiz. Ne yapacağız ya? Biraz zor. Biraz zor. Hatta bayağı bir zor. Kafamı falan temizliyorum, toparlıyorum. Ya bunlar bir kere buradan bunlar full beslememesi gerekiyor mesela. Nasıl oluyor bu? Mesela böyle gelse dese ki mesela biz silah ver desek mesela vermiyor. Etiyopya patates olacağız arkadaşlar. Az kaldı. Mı? Bilmiyorum. Yani olacak gibiyiz. De bakın böyle bir savunsak, bir götü toparlasak kolay. Hani, anladın mı? Bir götü toparlasak gerisi kolay. Mesela şöyle diyeyim size. Ha evet hani yani. Yani biraz hani biz ne etkisi alıyorduk ki adamlardan. Aa. Vallahi bastım, hadi bakalım. Hayırlısı. Vallahi bastık. Yapacak bir şey yok. Çok geç bastım olabilir ama bilmiyorum. Aman Allah'ım, yapmayın bunu. Yapmayın bunu. Ne oldu bize? Bize ne oldu bize? Bize ne oldu arkadaşlar? Bakın. Bize ne oldu böyle ya? Tüfeğim yok, tüfeğim. Bir tüfeğim olaydı çıkartıp koysam masaya diyeceğim ki bakın çıkartıp koydum, bu da benimki yani. Ama diyemiyorum ki.
Keşke bir level tüfekle devam etsek arkadaşlar. Yani buraya kaybedeceğiz. Buraya da kaybedeceğiz. Kalacağız böyle. Yani bir fabrika gidecek bize. Bir düşüneceğim bakalım nasıl yapacağız. İkinci videoda kaybettik. Belki bunu görmeyebilirsiniz. Bilmiyorum ya. Gördüğünüz bile eksiklerimi yazın da. Bir akıllanalım bakalım. Hadi bay bay.